Son soru, bir tane takım sorusu. Doğru takımı kurduğuna nasıl emin oldun diyor Mustafa Berke.
Doğru takımı kurduğunuzda tam emin olmuyorsunuz. Buna yolda kendi kendine o şey oluşuyor. Çünkü şöyle aynı amacı gitmeniz gerekiyor. Yani işte ben buradan bir şekilde payımı alırım, zengin olurum, bir şey yaparım, ünlü olurum, bir şey olurum gibi şeylerle değil. Bir yerden sonra kendinizden daha önce o şirketi düşündüğünüz için aynı amacı diğer arkadaşınız da o şekilde düşünüyorsa, kurucu ortaklardan bahsediyorum, bu şekilde düşünüyorsa zaten aynı kişiyle çıkmış oluyorsunuz. Biraz şans, biraz böyle başlangıçta güvenmek. Teknik ekip olarak da teknik ekip konusunda işte çeşitli artık işe alırken elemeler, çalışırken çeşitli şekillerde iletişim kurma vesaire gibi şeyler öyle.